Bakalım kim gelecek. Hayırlısı. Sigarayı söndüreyim. Gerçi kamera yok orada da.
Canlı yayın bende gözükmüyor.
Delaylı geliyordur abi. Bir otuz saniye sonra falan gelir.
Ha yok, yayını bulamadım da şimdi buldum.
Geldi mi?
Tamam buldum buldum.
Oyunda ne kadar drop yiyeceğim bilmiyorum ama bir tık gecikmeli geliyordur büyük ihtimalle.
beş tane delay var ya.
beş saniye mi?
Hı hı.
beş saniyeden bir şey olmaz ya. Ghostlasınlar biz.
<laughs>
Vallahi billahi. Ya şu klasikteki şeye taktım kafayı, çıkmadı ya.
Hangisini abi?
Düz elbise var ya.
He o. O güzel.
Dünya kadar ucan yok ya.
Ha bastın sonra çıkartamadın.
Yok çıkmadı.
<laughs>
Vallahi billahi. Çıkmıyor ya. Dur bakalım şunlarla biraz sohbet edelim.
He dedim mi?
Dur Discord'dan kapatalım.
O zaman
Buradan açalım.
hı, tamam.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Eyvallah.
Hı.
Ne kadar drop yiyeceğim bakalım. Nereye atlayalım? Nereye atlayalım? Gidiyorum şöyle. Nereye? Şuraya, buraya gidemeyiz gerçi. Pochinki inelim ya. Sesim geliyor mu? Alo.
Excellent work.
Geliyor geliyor.
Kankam dört numara kaldırmaya indi. Akıllı adam. Helal kardeşime valla.
Mantıklı.
Vallahi helal kardeşim. Hoş geldiniz arkadaşlar yayınımıza. Ee, oto eşleşmeyle geldik. Bakalım ne olacak. Gelen kaç var, arkamıza gelen ekipler var.
Ben sol tarafa doğru aldım.
Önümde var. Oo, bayağı gelen oldu. Bayağı gelen oldu. İyi iyi.
Oo, benim burada da var.
Burada var da silah yok. <laughs> Sıkıntı o. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ben bir A V M buldum ama. Seni gördüm bak.
Ya ben sizi aha buldum.
Seni de gördüm.
Şu önümdeki binada.
Marked a location.
Burada da var ya. Yakın oynayalım. Gel bu taraftan oynayalım. Yani istersen.
Ama ben bileyim abi sana.
Buradan bir falan mı? O ne ya? Görmediğim adama sıkıyorum yemin ederim ya.
Watch out!
Abi biri buraya geçti.
Gör. Biri köprüde var. Tamam var değil mi? Nerede? Bir tane şurada var ya.
Watch out!
Burada.
Başa bir gidelim.
O, o sarı binaya üç kişi oldular.
Ben dur şu başa bir gideyim.
Help!
Senin baydı o.
Lan bana nereden
Geçer sana büyük ihtimalle.
uzaktan bitirdiler beni.
Tamam, sıkıntı yok.
Bizim dört numaramızda adam var. Bu beni kaldırana kadar ben hemen abi iki dakika bakkala gidip gelirim mahallenin başına.
Help!
Peki.
Hemen geliyorum.
Önümde yatıyor biri ya. Yatmazsın burada ya.
Please recall me.
Lan ikiler. Allah'ım yarabbim yanıyor. Bir daha atabilsem var ya. Harbi öldüreceğim şimdi. <laughs> Kaldık burada ya. Böyle bir şey yok. Nasıl çıkacağım ben buradan?
Dört numara. Kaldırsana bizi kanka.
Kanka ben çıkamıyorum buradan bak. Dört numara kaldırsana arkadaşları. Önümde yatıyor bunlar balkonda ya. Kafayı yersin. Emoji yapayım lan bunlara.
Please recall me. I'm recalling a teammate. Thanks.
Lan bir kalkın işte lan.
Help!
Ha, rahatladın mı? Rahatladın mı? Gel gel Allah aşkına. Gel gel. La oğlum nasıl bir oyuncusunuz ya? Fatih'e mi kasıyorsunuz? Niye böyle yapıyorsunuz?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Beni de kaldırsana kanka ya. Beni bir kaldırsana. Kurban olayım ben bunların üstüne atlayacağım ya. Beni bir kaldır ben şunların üstüne atlayayım ya. Dört numara. Allah'ım yarabbim böyle bir şey görünmedi.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Ee, şuraya bir atlayalım bakalım. Şimdi bakacağız. Benim yaman benim yaman.
Ne yapıyorsun kanka? Ne yaptın kanka? Ne oldu şimdi? Ha? Ne oldu şimdi? Ben sana dedim. Ben buraya gelirim sizi öldürürüm dedim. Öyle yatarak olmuyor dedim. Dinlemediniz. Biri D B S almış ya. Utanmadan biri D B S almış ya. Arkada var kanka iki. Bak size de oynayacağım ben. Burada da varlar, burada da.
Marked a location.
Orada mı? Gel. Gel oynayalım.
Help!
Burada pusuyor lan bunlar.
Marked a location.
Ey Allah'ım ya. Ey Allah'ım ya. Şu olaya bak ya. Abi öyle bir şey yok ya. Niye kimse konuşmuyor abi? Harbiden niye kimse konuşmuyor? Ben anlamadım. Bu takım niye böyle oldu? Neyse ben çıkıyorum buradan. Canlı yayına devam edelim. Oto eşleşmeyle arkadaşlar. Yani <laughs> rütbesiz oynuyor. Rütbesiz de adamlar pusuyor. Böyle bir şey yok ya. Yani Fatih'e kasan adamlar bu kadar pusmuyor ya. Ben çözemedim olayı. Vallahi çözemedim. Bu kim ya?
Mehmet abi mi oyunda? Aynen Mehmet abi oyundaymış. Oto eşleşmeden gelsin bakalım kim gelecek arkadaşlar. Artık kısmetimize. Takıma kim gelirse. Bunlar da ne işe yarıyor anlamadım gitti ama. Alır. Eldiven lütfu. Bu neymiş? Yok canım. Hmm. Sırf şu kırmızı işaretler gitsin diye hepsine tıklıyorum ya. Vallahi billahi. Yeter ki şu kırmızı işaretler gitsin ya.
Abi.
Efendim?
Ya dur, aa sen kuyut atmışsın çünkü.
Abi sesin yok, sohbet etmiyorsun, bir şey etmiyorsun. <laughs> Ne yapayım?
Abi ya iki dakika bakkala gitmem gerekti de kusura bakma.
Yok söylemedin de bir şey.
Yo bakkala gidiyorum dedim de o sesim mi kapalıydı o sıra?
Geldim geldim. Ben çıktım, başka oyuna girdim.
Oh. Bir şey olmaz abi, beklerim.
<laughs>
Biraz koşarak gittim geldim.
Dur. Exit atayım ben. Gel.
Biraz koşarak gittim geldim.
Koşmasaydın ya, niye koş? Ben duymadım abi.
Sana söylememişim. Bir şey olmaz yok abi, ne oluyor?
Yok sıkıntı yok, ne olacak ya, bir şey olmaz. Takdir öyle. Çok garip ya, vallahi billahi garip. Adamlar orada pusuyormuş biliyor musun Hendek'te? Öbürlerini öldürdüm. Tekrar kalktım geldim. Birilerini öldürdüm. O pusanlar yine başka bir yerde pusuyormuş bu sefer. Oyundan aç istersen çünkü takımdakilerle konuşamazsın böyle.
Takımdakiler konuşmuyordu ki zaten.
Ya, konuşan gelir ya illa.
Onlar da. Ölmüş ruh gibiler.
Ben anlamıyorum yani adamlar sanki şeye kasıyor, Fatih'e kasıyor.
Bir de abi takımdayken böyle konuşmayanlar oluyor ya, ben onlara hayır oluyorum ya.
Anladın mı? Ben de anlamadım.
Ya takımlı girmişiz. Sohbet bir şey yani info info.
Ben de anlamadım. Vallahi.
Hiçbir şey vermiyorlar.
Niye öyle ben de anlamadım.
Nöbet abi buradan aç tamam. Lan ben niye hazır bıraktım? Ben niye hazır iptal ettim ki?
Sen hazırım bıraktın. Dedim niye başlıyor?
Niye bıraktım anlamadım. Bende bir şey var abi bugün.
dokuz seviye olacakmışız. üç yüz yirmi yüz altmış bin kalmış. yüz altmış bin sonra dokuz seviye. Hadi bakalım kim gelecek, çok merak ediyorum.
Ha klon.
Hmm, klan klan. dokuz olacak. Hadi hayırlısı.
Ta konuşan takım gelsin abi. Az dalga geçeyim onlara da.
Yok ya dalga geçme ya. Küfür falan ederler. Ban yeriz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
I need a weapon.
Oğlum sen ne öyle emoji emoji yapıyorsun? Yürü yürü. Annem bile zaten şüphesini o. Bu bana emoji emoji yapıyor. Haydi oğlum sen. Hı. Ne lan benim sürümcü sen?
İşte yasak.
Ha.
Emoji artık herkeste var ya.
Gelmiş emoji yapıyor abi. <laughs> Var abi herkes de biliyor. E, oyundaki eski şeyleri bırakmadılar ki. Yeni yeni getirdiler.
Scrimlerde yasak.
E hiçbir şey olmadı.
Emoji yap. Hayır dediği gibi.
Yasak mı?
Yasak. Scrimlerde tahrik edici, küfür, emoji, işte küçümsetici silahlarla tava mava atmak, o tip şeyler yasak.
Ha.
Scrim turnuva. Turnuvalarda yasak değil de resmi turnuvalarda şeylerde yasak.
Evet, bütün her, her hepsinin serbest olması lazım. Yani adamın önünde tabanca var baymış bitirmeyecek, bitirmesin mi yani?
Resmi turnuvada yasak değil mi? Ama küfür yasak.
Ya küfürün yasak olması zaten normal olması normal bir şey yani.
Bizim üç numara yine kaldırmaya mı gidiyor? Nereye gidiyor? Ele bitti. Kanka mikrofon yok mu size ya? Bunların sesi mi gelmiyor biz acaba? Ya açık da ses.
Mikrofon yok abi bunlarda da abi.
Sesleri de açık. Oo bayağı gelen.
Rütbesiz ya bu.
Bayağı gelen var ha.
Çatıya düştüm. Aa, düşemedim.
Mermim bitti.
Lan lan arbelet atmıştım tam ya.
Mermim bitti. İki adamı da var.
Tam arbelet atmıştım adama ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Pompalı bulmuş ha. Bu kadar var ya. Bu kadar şanslı olabilir bir adam. Adam bulabileceği en güzel silah bulmuş ha, pompalı.
Benim de otuz mermim var.
üç numara nereye gidiyor? üç numara. Kanka nereye gidiyor? Kaldırmaya mı gidiyor? Valla kaldırmaya gidiyor ha. Herhalde. Ay ay. Güzel öldüm ya. <laughs> Yemin tam arbeleti ateşte bastım ama pompalı yedim.
Help!
Ha, bunu da
Onda pompalı var ha. Beni vuran buydu.
Bundan pompası.
Çok merak ediyorum acaba bunu arbelet mi?
Ya bende silah yok. Ben ne yapacağım burada, silah mermisi yok. Hiçbir şey yok.
Pompalıyla her türlü tutarsın ki burayı.
O pompa zaten. Altı dokuz mermi var.
Pompalıda kaç mermi var?
Lan millete çıkmış da. Pompa da yirmi mermi falan var. Daha fazla var da doksan almadım.
Evet, çok rahat tutar. Bu merdivenin burada dur bak. Şurada dur. O merdiveni tut, rahat tutar. Aynen orayı tuttun mu çok rahat tutar. Orada silah mı var? Geliyor geliyor. Adam altında.
I need a weapon.
Burada adam iki kat altında. Bence ses verme gelsin. Arbeleti aldı benim oradan. Aldı. <laughs> Bende de o arbelet vardı ya.
İyi Allah'tan altı otuz mermisi.
üç numara Allah aşkına kaldır bari, kurban olduğum.
Ben bunu ilk başta vurdum abi. Bu benim önümden kaçta gitti bir.
Ne yapıyorsun buralarda? Git bari kaldır da biz de oynayalım da. Güzel insan. Can ciğer sen nereden geldin? Bir bak şurada kaldırma yeri var. Git de bizi de kaldır ya.
Please recall me.
Abi adamın yürüyüşünde hayır yok ya. Yan yan yürüyor bu ya.
Kaç. Kaçabilirim abi istiyorsan sen kaldırmak için.
Elevitli. Abi bunun kaldıracağı yok. Bu adam bizi duymuyor bile büyük ihtimalle. Bu niye girmiş ki ya?
Abi rütbesiz de kimse ne konuşuyor ne ediyor.
Ya yok. Konuşanlar geliyor. Bu çok tuhaf bir adam. Bir izlesen var ya. Şu an onu izliyorum. Adam hani klavyeyle oynamıyor herhalde. Televizyon kumandasıyla falan oynuyor herhalde bu oyunu.
O zaman buradan bir vunlayayım.
Böyle bir şey olamaz ya. Bu nasıl bir oynama şekli ben anlamadım ki. Oho. Dayı sen işin zor senin ya. Elevitli. Senin iş zor. Senin bir psikiyatra görünmen lazım ya.
<laughs>
Harbi diyorum senin bir psikiyatra görünmen lazım. Allah'ın dağında adam pustu. Sağdan solda adam arıyor ya. Evin balkonda. Allah Allah. Azze ve Celle. Ölür müsün öldürür müsün? Ben çözemedim seni kanka. Vallahi ben seni çözemedim. Çözen varsa söylesin. Ha koşmaya başladı. Bir gaza geldi. Arabaya doğru gidiyor. Koşmayı da biliyor ha. Bak kumandayı değiştirdi büyük ihtimalle.
Dur ben kaldıracağım ben şimdi abi.
Kumandayı bıraktı, klavyeyi aldı.
Buggy'yi alayım. <laughs>
He, şu an klavyeyi eline aldı. Az önce televizyon kumandasıyla oynuyordu oyunu.
Buradaki kaldırmada adam var mıdır acaba?
Oho dayım nereye gidiyor ya? Dayı sen nereye gidiyorsun ya? Bu maç bunun ha bak bizim üç bizim üç numara bu maçı kazanır. Harbi diyorum kazanır. Bu iki yüz tane falan kit toplar.
Onda umudu gördün mü?
Dayı bu rütbesiz rütbesiz burada ölünce bir şey olmuyor. Puan kaybetmiyor. Gülüm. Ya insanlar kendi böyle savaşmasını geliştirmek için giriyorlar buraya.
I'm recalling a teammate.
Yok abi bu adam değişik.
Kaldırıyorum abi ben seni.
Thanks.
Kaldır kaldır. Nereden kalktım ben? Ha, bizim oradan.
O direkt Toki'nin yanındaki yerden kaldırdım.
Ben sıkıla gidiyorum oraya.
Direkt sol tarafta da adam var.
Toki var mı?
Pompalıyı bıraksam mı?
Toki'de adam var mı?
Toki var.
Toki mi?
Aa var, benim buraya da geldi.
Bizim oradan gelmiş. Bilmiyorum orada da var, burada da var.
Gelmişti de artık yok.
Help!
Aha elimde sadece pompalı.
Nerede dört numara?
Ne yapıyor? Gördü bilmiyorum da burada biri vardı. Onu öldürdüm.
Enemies ahead! Help!
Arkadan mermim. Aha. Abi bizim herife baydılar abi.
Geliyorlar bana. Gel gel gel.
Help! Help!
Bu niye ateş etmiyor?
Enemies ahead!
Pompalı ateş etmiyor. Nasıl bir şey? Ben yayından dolayı mı drop yiyorum acaba?
Enemies ahead! Enemies ahead!
Garip bir şekilde drop yedim ha. bin seksen p yayın verdiğim için oluyor olabilir. Ha, önünde adam ya. Sağında bir tane daha var evde. Bot mu?
Help!
Ya bu bot ya.
Burada biri daha var da.
Yok ya sanmam. O botmuş işte. Var var. Üst katında mı? Alt katta. Yok üstte. M yedisi var bir de. Öyle vur headshot yersin. Çık sağa geç. Bak sol balkona girebilirsen camdan vurursun. Heh, aşağıdan yok. Aynen.
Oh be abi, gözüm gönlüm loot gördü şu an.
Güzel oldu güzel. Şu şeye bakayım ya bir dakika. Neymiş orada?
Şimdi hemen şunu alıp ondan toki gideceğim. Hmm, çakal.